وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ. Evlatlarınızı öldürmeyin haşyete imlak, geçim korkusundan. Cahiliye döneminde 5-6 tane çocuk öldürülmüştür. Öldürülen çocuk sayısı bu. Fakat 1979'dan sonra ta 2000 yıllarına kadar öldürülen, kürtaj edilen çocuk sayısı 830 bin civarında. 800 binden fazla. Hatta Firavun'un benim iktidarım, benim yetkim elden gitmesin diye 95 bin çocuk öldürmüştür. Fakat bakıyoruz ki bu durumda gavurlar baktılar ki Müslüman nüfusu çoğalıyor. Bunlar dünyaya geldikten sonra baş edemeyiz. Dünyaya gelmeden bunları öldürürüm diye nüfus planlaması yaptılar. Ve bütün dünyada bu şekilde büyük paralar harcadılar. Ve 830 binden fazla sadece ülkemizde bebek daha dünyaya gelmeden öldürüldü. Kur'an-ı Kerim وَلَا تَقْتُلُوا evlat katili olmayın. Şimdi bir, eğer çocuk alınmazsa, anneyi öldürecekse o zaman çocuk alınabilir. Veya bir baba eşine ilgilenmiyor ve bu çocuğu dünyaya getirmesi durumunda o annenin ona bakması imkansız. Yani çevresinde kimsesi de yok. Bu çocuğu dünyaya gelirse buna sahip çıkamayacak. Böyle bir durumda, bu durumda da daha 20 günlük daha yeni oluşuyor. Yani 40 günü tamamlamamış. Burada böyle bir özel durumlar var. Bunu da iyi incelemek lazım. Hemen yapılır diye fetvasını vermek çok zor. Hiçbir şey olmasa bile bir insanın edep mahallini ifşa etmesi haramdır. Bir mazeret olmalı. Bir gerekçe olmalı burada. وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ. Geçim korkusundan çocuklarınızı öldürüyor. O cahiliye döneminde kız çocukları büyüdüğü zaman onlar bize, ailemize katkıda bulunamıyorlar. Bizim kazancımızı bitiriyorlar diye çocukları 5-6 tane çocuğu bu şekilde diri diri gömmüşlerdir. Bu meseleyi Kur'an-ı Kerim bize farklı şekillerde gündeme getirir. Ki yapılan hadise 5-6 tane çocuk. Yani 5-6 da olsa basit değil. Yapılan çok menfur bir iş. Şimdi 800 binden bahsediyoruz. 900 bin insandan bahsediyoruz. Bebekten bahsediyoruz. Yani dünya ne acayip günah ve isyanlara şahitlik oluyor. Şimdi insan çoğalmakla rızık azalmıyor. <clears throat> Mesela 1900 yıllarında, yani sayımlar olduğunda 1917'lerde 20'lerde ülkemizde nüfus sayımı yapıldığında işte 18-20 milyon diyelim. 20 milyon insan şimdi 80 milyon. 20 milyon insan var. İnsanlar çavdar ekmeği, yemek yiyecek bulamıyorlar, ekmek bulamıyorlar. Efendim pestillerle vesaire böyle ciddi sıkıntılar bahsediliyor.
İnsanların geçim darlığından bahsediyor. Şimdi 80 milyon insan var. Nimet efendim nereye denize döküyorlar icabında, fazla malzeme geliyor vesaire. Şimdi demek ki insan çoğalmakla rızık azalmıyor. İnnallâhu verrezzâku zul kuvvetil metin. Nahnu nerzukuhum ve iyyakum. Onları da rızıklandıracak, sizi de rızıklandıran biziz diyor Allah. İnne katlehum, o çocukları katletmek kâne hıt'en kebire, çok büyük bir günahtır, vebaldir, haramdır.